Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu telefon olayının gizemine bakıyoruz. Ben numaraları öğrendim. İki tane numara var. Önce sıfır ve iki arıyorsun, arıyorsunuz. Polisi arıyorsunuz yani. Orada. Bekliyoruz.
Melon City Police, what's your emergency? Hello? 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 Must be those pranksters again. Need to block them.
Böyle bir de ikinci numaraya bakalım. E, numarayı hatırlamıyorum. Önce not almıştım numarayı. Hemen bakacağım. İkinci numara Mels Bank numarası. E, hemen arayalım. E, iki, dur ya. Bir, iki, sıfır, dört, lan ya. Bir, iki, sıfır, dört, bir, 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 sekiz.
You're calling Mel's Bank customer support. Unfortunately, all our operators are busy. Your queue number is twenty-seven.
Evet, gizemlere baktık. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Mels Bank'tan güle güle, ne diyorum ya. İyi. Neyse o zaman bay bay. Abone ve like atmayı, abone ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi biz.